Bayram Çelik, köy muhtarıyım. Eğitim dönemi Eflani ilçesinde gördüm. Eflani ilçesinde bitirdim liseye kadar. Lise yani öğretim yılımı Eflani merkezde bitirdim. Ondan sonra işte askere gittik. Askerden sonra baba ocağında kaldık. Baba ocağı sönmesin diye köyü terk etmedik. Buralarda hayvancılık yapıyoruz. Tarımla uğraşıyoruz. Yani topraklarımızda biz bu işi severek, gönülle yapıyoruz. Yani bu köy işi, hayvancılık işi, tarım işi gönül isteyen bir iştir. Yani gönülle yapılmazsa yapılmıyor. Çamyurt'a hizmet etmek çok güzel bir duygu. Yani bir eser bırakabilmek bizim için bir onurdur. Köyümüzde resmi kurum olarak biz Merkez Mahalle, Hekimli Mahallesi, Çilekoğlu Mahallesi. 3 mahalle, 2 camimiz mevcut. Bir okulumuz, ilkokulumuz mevcut. Lojmanla beraber Çamyurt olarak 65 hane. Bunun 25'i Merkez Mahalle, diğer kısmı Hekimli Mahallesi'nde. Arazi yapısı düzgün bir arazi. Gördüğünüz gibi etrafı ormanlarla çevrili. Doğumuz Pınarbaşı, Kastamonu Pınarbaşı. Batımız işte Bartın, Zonguldak. Kuzeyimiz Cide tarafında kalıyor. Bizim ilçeye 25 kilometre, Eflani ilçesinde 25 kilometre mesafemiz var. Uzaklığımız ama yani 15 dakikada 20 dakikada ulaşabiliyoruz. Yani ulaşımımız rahat. Köyümüzde arpa, buğday, siyez buğdayı, yonca, yulaf bunlar ekilir. Ana geçim kaynağı köyümüzde hayvancılık. Sağ olsunlar şimdi köylerimiz az da olsa, senede bir sefer de olsa, iki sefer de olsa yani köyleri mutlaka bir ziyarette bulunuyorlar. Yani köylerini unutmuşlar değiller yani. Köylerine bir şekilde geliyorlar, ziyarette bulunuyorlar. Buradan hepsine, köylerime, hepsine de selamlarımı söylüyorum. Esenler Belediye Başkanı Sayın Mehmet Tevfik Göksu'ya çok teşekkür ediyorum. Böyle dernekçiliğe önem verdiği için, milleti bir arada tutmaya çalıştığı için, onun sayesinde yani dernekler bir arada oluyor, topluluk oluyor. Hizmetlerinden dolayı teşekkür ederim.
İsmim Nuri Çevik, 1956 Çamyurt doğumluyum. Derneğimizin ilk kurucu başkanıyım. 2007'den aşağı yukarı 20 yıldır dernek başkanlığı, bu köyün dernek başkanlığını yaptım. Köyümüze ilk okul 1967'de geldi. Bu aşağı mahallededir okulumuz. Aşağı mahalleden buradan kışın beraber okul arkadaşlarımıza yola koyulur sabah. İşte kahvaltımızı yaptıktan sonra. Ondan sonra gelirdik. Köyümüze tekrar geri dönerdik. İşte birbirimize kara gömerdik, işte birbirimize top atardık. İşte birimiz ağlardı, birimiz işte Şey yapardı. Öyle hayat şartları güzel geçiyor. O yıllar güzel yıllarımız. O zaman köyde işte insanların toplu halde muhabbeti güzeldi. Yani akşam bir misafir geldi miydi odaya herkes gelirdi. Köy odalarımız vardı. Köy odalarında işte misafirler ağırlardık. İşte o zaman katırlarla satıcılar gelirdi. O eski çoraplarımızı toplardık. İncir, işte şu ıvır zıvır alırdık. 1971 yılında İstanbul'a gittik. Oradaki insanlarla buradan giden eski insanların yanına sığındık. O zamanlar işte genellikle fırıncılık yapardı bizim insanımız, bu yörenin insanı. Bizim burada düğünlerimiz aşağı yukarı bir hafta falan sürerdi. Hazırlığı, pazartesi hazırlık, salı köylüye yemek, çarşamba gün oğlan tarafında düğün, perşembe kız alımına orada bir düğün, cuma günü de duvak diye bir kadınlar arasında kendi aralarında duvak yaparlardı. Böyle sona ererdi hafta sonu. 20 çeşit yemek olurdu veya baklavasından tut, böreğinden tut, çorbasından tut. O zaman yemek ayrı değil, sofra halinde kurulurdu. Bir şeyde tastan 20 kişi kaşıkla yerdi. O biterdi öbür çeşit yemek, öbür biterdi öbür çeşit yemek. Ondan sonra börek, yemeklerden sonra baklava sona ererdi yemeğin faslı. Burada akşamları biz çelik diye bir ellerimizde böyle 20 santim bir tane sopa. Oraya da bir şöyle füze gibi çelik diye ona. Ona şimdi karşılıklı vurardık. Bir kısmı beklerdi, bir kısmı çeliğe vurardı. O koşasaya kadar işte kaleyi kim kaparsa o tekrar onun çobanlığı şeysini yapardı. Koşusunu yapardı. Oraya çeliği getirdi, oraya dikerdi. Onlar vurardı falan sırayla öyle giderdi. Esenler'de sağ olsun Mehmet Başkan, Tevfik Göksu Başkanımız derneklerle çok ilgilendiler. Biz de onlara ilgisinden dolayı teşekkür ederim. Buradan onlara ayrıyeten teşekkür ederim. Dernekçiliği bizi sevdirdiler.
İsmim Şükrü Çelik. 1956 Karabük Eflani Çamyurt Köyü doğumluyum. 66'dan önce Köyde hoca vardı, eski din, Kur'an kursu hocaları vardı. Onlara giderdik. Yeni yazıyı da orada öğrendik. Şöyle eski Kur'an okurduk Kur'an hocasında. Kur'an hocasında okurken yeni yazıyı da bize öğretirdi. Yani oradan cahil kalmayalım diye orada öğrendik o yazıları. Okula başladığımızda çok faydasını gördük. Köylü kendi arasında işte 3 mahallemiz vardı. İşte 3 ay orada kalır, 3 ay orada kalır. Her mahalleye giderdi 3 ay 3 ay. Oradaki işte kadınlar olsun, işte genç kızlar olsun, erkekler olsun bir odada komple Kur'an okurduk. Onlara bakış açısı çok güzeldi. Onlardan yani terbiye alırdık. Onlara karşı hiçbir şeyimiz olmazdı. Köylü onlara bakardı. Yemeğini sırayla köylü verirdi. Ücret falan da almazlardı. İşte nedir? Tek şey amaçları bütün gençlere işte cahil kalmamaları için, dinden uzak kalmamaları için öğretiler yani onları bu şekilde. Vallahi hayvan güderken şimdi buradan yani şöyle diyeyim, gurbete gidip de köye dönenler var orada. İşte üzerine ayağına ayakkabı alırdı, işte yani değişik elbiseler giyerlerdi, işte kıyafet iyi giyerlerdi. Bir gün derdim ben de gidebilsem şu gurbete de. Yani ben de böyle gelebilirsem, öyle hayal ederdim yani, o hayallerim vardı. Çok şükür onlara kavuştuk. Yani İstanbul'a indiğimde ya derdim ya şu İstanbul'da şöyle bir iki oda bir gecekondum bir şeyim olsa, iki tekerlekli bir bisikletim olsa derdim. Çok şükür hepsini verdi Allah. Yani <laughs> çalıştık, çabaladık. Köyü en çok hatırlatan şey rahatlığı, serbestliği, havası. Hani bizim burada herhangi bir şey yok. Meyvemiz mesela yok. Burada arpa buğdaydan başka bir şey olmuyor. Buranın tek şeyi insanların sıcaklığı, yani rahatlığı, sakinliği, havası. Mesela şimdi geldim, gidiyorum mantar toplamaya. Ormanda rahat rahat dolaşıyorum. Kimse sana nereye gidiyorsun, ne yapıyorsun diyen yok. Bayram sabahım abi çok neşeli olurduk. Ha gerçekten işte bugün bayram diye. Bizim bayramlar sabah namazını kıldıktan sonra diğer mahallelerde, diğer köylerde cami yoktu. Bizim burada bir eski, hemen camimizin alt tarafında eski şeyden bir camimiz vardı. Keresteden yapılmış camimiz vardı. Bütün çevre köylerden 3-5 mahalle buraya gelirlerdi. Biz onlara işte annemiz olsun, kardeşlerimiz olsun işte yemek çıkarttık, yemek verirdik. Misafir olarak görürdük onları. O evde bir telaş vardı. İşte bizde bir telaş vardı. Yani camiye işte yemek götüreceğiz, misafirlere yemek vereceğiz falan diye. Onları birinci gün uğurlardık. İkinci gün 3 mahalleydik biz, bayram gezerdik. Biz onların mahallesinde, onlar bizim mahallemize gelirler de öyle.
Yani eskiden bir şey vardı, kıtlık vardı ya. Herhangi bir şey yoktu. Yağ mesela yoktu. Bezir yağı diye bir şey vardı. Ayda mı, yılda mı bir şey yaparlar mesela, bir lokma yaparlardı. Her zaman yapamazdın, yiyemezdin. Bayramda onu yaparlardı. İşte yani onu kapmak için uğraşırdık. Çocukluk değil mi? Yani bir börek yaparlardı. Kim kapabilirse orada o yerdi, o alabilirdi. Şimdi gibi değil. Yani o zamanlar gerçekten kıtlık vardı. Gelmeler lazım ya. Şu memlekete en azından gelip yani toprağını ziyaret etmesi lazım. Evini, köyünü. Hani şuraya gidip de hiç gelmeyenler var. Evlerini mesela yıkılmış, göçmüş. Baba toprağı, baba memleketi. Buraya sahip çıkması lazım. Sayın Başkanıma buradan saygılarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Sayın Başkanım biz çok seviyoruz. Biz de o teşkilattanız. Başarılarını diliyorum.
İsim Satı, soy ismim Piyaz. Eskiyi sorarsan zordu yani. Her şey insan gücüyle oluyordu. Traktör yoktu, bir şey yoktu, araba yoktu. Mandayla, öküzle ne yaparsan onda ne yapıyordun? Başka bir şey yok yani. Yapılacak şey bunlar. İnsan gücüyle olan şey o zamanki şeyde zordu yani. O şartlar zordu. Şimdiye bakınca Allah'a şükürler olsun millet rahat. Buğday öküzüyle, kara sabandan sürülüyordu şey. Tarlala ekin ekiliyordu. Sonra turpan denilen şey vardı. Turpandan biçiliyordu. Yine insan gücüyle böyle falan. Ondan sonra götürüp öküzle götürüyordun şeye. Dört tekerlekli arabayla öküze göre yapılmış yani arabalar vardı. Ondan götürdük harmana, yığadık, yığadık, yığadık. Sonuna kadar yığadık. Ondan sonra da sürmeye düven denilen şey var. Böyle dön Allah dön. Öküzü aşamaya kadar dön Allah dön. İkindine kadar dönerdi yani hayvan. Ya da at koşardık. Sonra da at koşmaya başladı o düvene. Öküz de vardı, at da vardı. Biraz daha çabuk at hızlı dönüyordu da çabuk olduruyordu. Ondan sonra işte o tahılı götürüp oradan ayırıyorduk, hambara koyuyorduk, hambardan çıkarıyorduk. Şurada bu kayanın altında 15-16 tane değirmen vardı, su değirmeni. Şu, hemen şurada yakında. Oraya öküzle gidip uyutuyorduk, götürüyorduk. Ondan sonra da hanımla ekmek etmeye, hamur yoğurmaya onlara kalıyordu yani. Ya bak şimdi bizden önceki nesil, dedemler mesela, babamları bırakalım, dedemler, medemler Hasta koydu böyle hasta, şeker hastası, kanser, şu bu hiçbir şey köylerde yoktu yani, yokmuş da yani benden daha önce. Bir tek ısıtma diye bir şey varmış. Onun ismi ısıtma derler neyse işte. O bir sancı yaparmış falan, iyileştirirlermiş. Yani şimdiki gibi insanlarda hastalık yok. Allah'a şükür her şey organik. Belediyemize başkanına sağ olsun, teşekkür ediyorum ama ben. Çok iyi bir başkan. Mesajda bazen mesaj geliyor, ondan geliyor belediye başkanından ama nasıl olduğunu orasını bilmiyorum da. Allah razı olsun diyorum. İş çalışandan, iş yapandan, herkesten Allah razı olsun.
Benim Mehmet Demir. Biz dernekçiliğimizde bu cenazeleri İstanbul'dan köye birlik beraberliği içinde o zamanlar belediye veyahut da herhangi bir birim yardım amaçlı bir şeyimiz yoktu. Bu sonra sonra belediyeler bunu el attı. Biz bayağı çabaladık o yüzden. Yeri geldi mazot parasının yarısını verdik. Yeri geldi sonradan sonra mazot parasını almadılar. Belediye başkanına bu arada çok teşekkür ediyorum Sayın Tevfik Bey'e. Bizim Esenler Belediyesi'nde hiçbir dünyada bir Dernekler Federasyonu'nun bir şeysi yoktur. Mesela Esenler'de Dernekler Federasyonu'na bakan bir birim vardı mesela. Şu anda hala devam ediyor, Allah razı olsun. Hani o şekilde bir cenazeyi köye taşıyorduk. Cenazeyi gömdükten sonra herkes vatandaş yerine dönüyordu yani. Köyü özlüyoruz, köyü devamlı köyden elimizi çekmedik. Devamlı köye gelirdik. Yani gelemesek bile yeri geldiğinde buradaki yetkililerle atıyorum muhtar olsun veya büyüklerimizi ziyaret ederiz, telefonlaşırız. Yani burada köyde mesela atıyorum Satı amca mesela, onu yeri geldiğinde ben İstanbul'a yakın ararım, muhtarı ararım. Köyde durumları hani ondan öğrenebiliyordum mesela, öğreniriz yani. WhatsApp grubu 2019'da WhatsApp grubu kurdum. Normalinde Çamyurt sakinleri değil. Şu anda devam ediyor. Ona da bütün burada bizim köylülerimi davet ediyorum. Yeri geldiği zaman beni arasınlar, hemen onları ilave edeyim. Vatandaşlara da ilave ederiz. Benim için köy veli nimet. Her taraftan en azından bir görüntü alıyorum. Değişik değişik ormandan, buradan, yeri geldim her yerden çekerim yani. Köyün en çok sevdiğim köyümü zaten ruhen seviyorum köyü. Ruhen seviyorum. Birlik beraberliğini seviyorum. Arkadaşlarımı seviyorum. Yani yurdumu, vatanımı seviyorum daha doğrusu Türkçesi. Esenler Belediye Başkanı'na başta olmak üzere tüm belediye çalışanlarına çok teşekkür ediyorum.
Hepsinden Allah razı olsun. Birlik beraberliğin içinde biz desteklerimizi devam ettirdik. Bundan sonra da nasip olsa desteklerimizi devam ettiririz. Allah uzun ömürler versin hepinize, sağ olun. Sizlere de ayaklarınız ağrımasın sizin de inşallah.